Merhaba arkadaşlar, bugün kendi yapmış olduğum Türk bayraklı Lucky Block'ları göreceğiz. Bunu yaptım ve arkadaşlar aşağıdan şöyle bir şey vereceğim. Otomatik bir şekilde her şeyi kuracak. Normalde config dosyasını ayarlamak ve şeyi ayarlamak gerekiyor. Modun içinden bu PNG dosyasını ayarlamak gerekiyor. Jar dosyasını falan açıp. Yalnız o biraz hani uğraştırıcı. Onu herkese buradan anlatmam mümkün değil. Yani herkesin benden dinleyip anlaması mümkün değil. O yüzden sizin için ben kendim onu otomatik bir kurucu yapacağım. Ve siz onu direkt yani açıp kurduğunuzda, tamam kur dediğinde oyuna girdiğinizde bu Lucky Block'larla gireceksiniz. Arkadaşlar bunu size veriyorum. Hani bunun için de videoyu beğenip yorumlarsanız böyle güzel bir şekilde sevinirim. Dediğim gibi aşağıdan indirebilirsiniz. Bence çok hoş oldu yani. Hani bize göre hani her şeyi var bunun. Kırmızısı var, moru var, bilmem siyah var, şöyle şekillisi var, böyle şekillisi var. Dedim Türk bayraklısı niye olmasın, hani bizim ülkeye has bir şey olsun, bize has bir şey olsun. Bu şekilde bunu Türk bayraklı hale çevirdim. Hemen açalım istiyorsanız. Şöyle bakın, şöyle de 3 türü var tabii ki. Lucky Block. Bir tanesi çok şanslı, bir tanesi şanssız diyebiliriz. Yani hep kötü şeyler çıkıyor. %80, %80 bunların şeyleri var. Bu da çok şanslı bir blok. Bundan hep güzel şeyler çıkıyor yani %80 bir ihtimal. Bundan yarı yarıya. Ya bunun şanssız bir şey ya şanslı bir şey. Hani bunda şans unsuru biraz daha fazla. Şuradakinde, yani şu elimdekinde şans unsuru biraz daha nasıl diyeyim, az, çok kötü şeyler çıkabiliyor yani. Neyse biraz oynayalım hatta. Şöyle Game Mode 0'a geçelim, şunları bir kıralım. Bu yarı yarıya değil mi? Bakalım ne çıkacak. Şanslı mıyım, şanssız mıyım? 1, 2, 3. Aha tamam, şanslıyım. Güzel bir şey çıktı da. Kazıkçı çıktı yani. Mal mısın lan sen? Şimdi şunu kıralım. Vay. Şanssız. Ha yok, bu çok şanslıydı aynen. Tamam, bu şundan çıktı. Beacon çıktı. Bu çok şanssızdır. Bunu açınca ne olacak bekle. Şöyle. Aa, çok şanssızdan ne çıktı lan? Çok güzel lan. Güzel şey çıktı aynen. Güzel. Bu arada config dosyası bunun hani özel. Lucky Block'un orijinal config dosyası değil. Hani daha da böyle vahşet şeyler çıkabiliyor şanssızlardan. Normal Lucky Block'tan biraz daha farklı şeyler çıkabilir yani. Haberiniz olsun. Zaten hani bunu kullanmak için oha, kurtuldum lan. Çok güzel bir şekilde kurtuldum. İçinden şey arkadaşlar. Ne diyeyim? Normal bir hani enjekte etmek gerekiyor. Orijinal şeyin üstüne enjekte ediyorsunuz. Bu köpekler de benim mi oldu bu arada? Aynen. Hemen evcil geldiler bak. Orijinal moda enjekte ettim zaten hani bunu üstüne. Sadece şekli değişik ve config dosyasındaki ayarlar değişik. Farklı şeyler çıkıyor bazen. Yani normal Lucky Block'a göre biraz daha vahşi şeyler var. Bu arada Hakan da Facebook'tan yazdı. Neyse. Şöyle Şunları şuraya atalım. Biraz daha açalım bence bundan. Ya çok güzel, hani görünümü bence çok güzel oldu. Tabii hani şey yapanlar kusura bakmasın. Şekli beğenmeyenler. Arkadaşlar elimden bu kadar geldi yani hani <laughs> bunu zaten Photoshop'ta şunu yan falan çevirecektim. Hani daha da güzel olacaktı ama bunu yan çeviremedik. Çünkü bu 16'ya 16 galiba bu resim. Olmuyor yani, hani kusuruma bakmayın. İnşallah şekli <laughs> benzetebilmişimdir, beğenmişsinizdir. Yani bu şuraya şans yarı yarı şeyler dizelim. Şöyle ne çıkacağı belli olmayan yarı yarı şans olanları. Şuraya şanslıları dizelim. Bir gidin arkadaşlar. Gidin şuradan. Heh, tamam. Şöyle şanslıları dizelim. Şu köşeye de şanssızları <laughs> dizelim. Bakalım bunlardan ne çıkacak. Çok merak ediyorum ya. Bu taraf var ya, bence patlayacak, ölecek, gidecek. Köpekler bir durun Allah aşkına. Heh, bir şöyle durun. Tamam koçumsunuz. Sen de dur koçum. Heh. Evet şimdi. Bence en şanslılardan başlayalım. Hani yani benim görüşüm. Başlıyorum. Ha tamam, olta çıktı. O ne lan? Ana! Abi çok güzel şeyler çıktı lan bundan. Harbi harbi bak bak. Hop. Şöyle. Tamam. Aha. Bunu zaten biliyorsunuzdur. Şunu da bilmeyenler varsa göstereyim. Böyle bir şey geliyor. Gold nugget geliyor elinize. Bunu atıyorsunuz. Böyle size işte diamond'dı, şeydi, meydi hepsini fırlatıyor bu kuyu. Diamond da şuraya fırlatmış. Çok güzel bu ya. Ben bunu seviyorum. Ha tamam. Şanslılardan ama bak Golden Apple'a çıktı, tamam. Güzel şeyler çıktı yani. Şimdi burada da yarı yarıya vardı. Aha, aha bu öküz, bu öküz. Bu hayvan işte bu. Heh, bundan bahsediyordum işte ben. Öküz, öküz oğlu öküz. <laughs> Neyse arkadaşlar, oraya tekrar gitmeye gerek yok. Ben şurada son kez bir şekilleri göstereyim. Dediğim gibi aşağıdan otomatik bir şekilde kuracaksınız. Ben her şeyi ayarladım sizin için. Lütfen arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Harbiden yani ben önemli yani dikkat ediyorum böyle şeylere. Tabii ki yani bazı arkadaşlar diyor ki niye like istiyorsunuz? Like'ın bir sizin çıkarı mı var? İşte yalan söylemeyin, like para kazandırıyor. Alakası yok arkadaşlar, gerçekten alakası yok. Hani bir akademi eğitiminde zaten söylenmiş bu. Hiçbir alakası yok yani aldığın like'ın hiçbir alakası yok. Sadece nasıl diyeyim, çok fazla dislike alırsa bir video, o video hani YouTube diyor ki aa bunda bir şey var, bunu hani bir göz atayım şuna diyor. O kadar yani dislike like olayının şeyi bu. Çok fazla dislike alırsa sadece YouTube'un şeyine gözüne batıyor, o kadar. Başka hiçbir şey yok. Aldığın like isterse 1 milyon olsun. Hiçbir önemi yok. Bunu da buradan belirteyim. O yüzden hani sadece emek karşılığı isteyen YouTuber'lar like istiyor yani. Ben de sizden zaten bunu istiyorum. Hani, aha bak oğlum. Yani yarı yarıyaydı bir de bu ha. Şanssız da değil. Yarı yarıya bir bloktu. <laughs> Neyse arkadaşlar şöyle bir atlayayım bitireyim. Hadi hoşça kalın. Bye bye.